Merhaba GoFor takipçileri. Gençlik Örgütleri Forumu'ndan daha fazla bilgi alabilmeniz ve yaptığımız işleri daha yeni nesil sayılabilecek bir metodla sizlere sunabileceğimiz programımız GoFor'da Neler Oluyor'un ilk bölümüne hoş geldiniz. Programda elimizden geldiğince her ay çatı örgüt olarak GoFor'un ve üye örgütlerinin o ay içinde gerçekleştirdiği faaliyetlerinin kısa özetlerini, biraz da gelecekte yapacakları programlardan ve çalışmalardan bahsedeceğiz. Onları burada duyuruyor olacağız. Bunun dışında GoFor'dan daha fazla haberdar olmak için ekranda ve açıklamada bulunan linklerden sosyal medyamızı takip edebilirsiniz. Gençlik Örgütleri Forumu eski ofisine çok da uzak olmayan yeni bir ofise taşındı. GoFor Yönetim Kurulu ve Sekreteryası Tunalı Hilmi Caddesi'ne çok yakın olan yeni ofisinde çalışmalarına devam ediyor. Şu an sizlere de oradan sesleniyoruz. Pandemi önlemleri sebebiyle henüz ziyaretlere açık değil maalesef ama en kısa zamanda başta üye örgütlerimiz ve sivil aktörleri ofisimizde ağırlamayı dört gözle bekliyor olacağız. Üzücü bir haber olarak GoFor'dan ayrılan değerli bir ekip arkadaşımızdan da bahsetmek istiyoruz. Yaklaşık üç yıldır GoFor Sekreteryası'nda gençlik çalışmaları uzmanı olarak görev alan Çağlar Yenilmez, GoFor Sekreteryası'na veda etti. Çağlar sivil alandaki kariyerine yıllardır Türkiye'de sivil alanda çok değerli çalışmalar üreten Sivil Toplum Geliştirme Merkezi'nde devam ediyor olacak. Kendisine bugüne kadar GoFor'a verdiği emekler için çok teşekkür ediyoruz. Umuyoruz ve tabii ki biliyoruz kendisi sivil topluma çok değerli katkılar sunmaya devam edecektir. Çağlar'ın pozisyonu için açılan iş ilanının sonucunu da kısa zamanda üye örgütlerimiz ve sizlerle paylaşıyor olacağız. Geçtiğimiz haftalarda özellikle Avrupa, Türkiye ve çevre ülkeler başta olmak üzere aslında tüm dünyayı yakından ilgilendiren bir savaş haberi aldık. Rusya Federasyonu uluslararası sözleşmeleri ihlal ederek Ukrayna'yı işgal etmeye çalışmakta. Gençlik Örgütleri Forumu olarak da Ukrayna ve Belarus Gençlik Konseyleri başta olmak üzere Avrupa'daki birçok gençlik konseyiyle çok hızlı bir şekilde iletişime geçtik ve bir açıklama hazırladık. Açıklamamın tamamını GoFor web sitesinden ve sosyal medya hesaplarından okuyabilirsiniz. Bu savaşın çok kısa zamanda sona ermesini ve Ukrayna'daki insanların özgür şekilde yaşamlarına devam etmesini temenni ediyoruz. Biz de Varız programı N D I Türkiye tarafından Gençlik Örgütleri Forumu ortaklığında yürütülmekte olan yerelde karar alma mekanizmalarında aktif olarak yer almayı arzulayan yirmi iki otuz yaş arası genç kadınların eğitimler, mentörlük ve networking etkinlikleri ile desteklemeyi ve güçlendirmeyi Bu sayede de yerel siyasete katılımlarını arttırmayı amaçlamaktadır. Şubat ayında da programın mentörlük ayağına başlandı ve bu kapsamda hem mentörlere hem genç kadınlara eğitimler verildi. Program mentörlük ayağıyla genç kadınlar kendi kişisel siyasete katılım haritalarını oluştururken o süreçten daha önce geçmiş kadın liderlerden destek alabilecekler. Lansmanı Ağustos iki bin yirmi birde yapılan Gençlerin Politik Tercihleri raporu Aralık ayında yayınlanmıştı. Rapor çerçevesinde genç kadınlar ve siyaset de odaklanılan başlıklar arasındaydı. Bu bölümün çıktıları doğrultusunda yirmi iki Şubat'ta N D I Türkiye ve GoFor ortaklığında Biz de Varız adı altında bir arama konferansı gerçekleştirildi ve farklı kadın örgütlerinden katılımcılarla beraber dört ana başlık altında genç kadınların siyasete katılımının arttırılmasına yönelik tartışmalar yürütüldü. Avrupa'da her yıl bir şehir Avrupa Gençlik Başkenti olarak seçiliyor. Bu ünvan ile birlikte o yıl Avrupa ve çevresinde gençleri ilgilendiren birçok program seçilen başkentte gerçekleşirken başkentler hem kendi ülkeleri içinde hem de uluslararası alanda yaptıkları çalışmalarla gençlik çalışmaları alanının gelişmesine ve büyümesine katkıda bulunuyor. iki bin yirmi beş yılı Avrupa Gençlik Başkenti adaylığı için başvuruda bulunmayı planlayan İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin davetiyle GoFor ve İzmir'de bulunan üye örgütleri belediye yetkilileriyle buluştu. Bu buluşma sonrasında yaklaşık on günlük süreçte GoFor'un ilki olarak talep ettiği ve belediyenin değerli tutumu sayesinde gençlerin özne olarak söz söylediği, ihtiyaçlarını ortaya koyduğu ve direkt olarak karar alıcı süreçte yer aldığı birçok toplantı gerçekleştirildi. Başvuru GoFor üye örgütleri, İzmir Gençlik Belediyesi üyeleri ve belediye çalışanlarının katkılarıyla tamamlandı. Üç aşamalı değerlendirme sürecinin olumlu sonuçlanmasını ve Türkiye'de ilk defa bir şehrin Avrupa Gençlik Başkenti unvanını alıp ülkemizdeki gençlik alanında yapılacak çalışmaların gelişmesine katkıda bulunmasını umuyoruz. Belarus Gençlik Konseyi ortaklığıyla yürüttüğümüz Exchange the Change projesi kapsamında yirmi iki yirmi altı Şubat tarihleri arasında Ankara'da bir çalışma ziyareti gerçekleştirildi. Proje İstanbul Bilgi Üniversitesi Sivil Toplum Çalışmaları Merkezi ve Almanya'da bulunan Mitost E V tarafından yürütülen Uluslararası Civil Society Exchange Partnership Programı kapsamında destekleniyor. Proje ile GoFor, RADA ve üye örgütlerinin politika savunuculuğu alanında güçlendirilmesi hedefleniyor. Belarus ve Türkiye'den katılımcılar gençlerin yaşadığı hak ihlallerini ve sivil alanın genişletilmesi için yapılması gerekenleri tartıştılar. Ayrıca Alman Federal Gençlik Konseyi, Sivil Toplum Geliştirme Merkezi ve Eşitlik İçin Kadın Platformu konuşmacılarının yer aldığı oturumlar düzenlendi. Katılımcılar Ukrayna'daki savaşa karşı Karadeniz'e komşu ülkelerden Ulusal Gençlik Konseylerinin ortaya koyacağı ortak bir açıklamaya katkı sundular. Son olarak ise Belarus ve Türkiye'de sivil alanın genişletilmesi için ortaya konacak bir tutum belgesinin de çerçevesini çizdiler.